Ya Yunus peygamberi hatırla. Neredeydi? Balığın karnındaydı. Ya daha kötü senaryo nasıl olabilir? Fırtınadasın, denizin ortasındasın ve bir balık seni yutmuş. Ama Allah Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından çıkartıp sahili selamete koymadı mı? Başka? İbrahim Aleyhisselam'sın. Seni bir mancılıkla dağlar büyüklüğünde bir ateşin içine atıyorlar abi. Umut var mı? Ya ateşin içinde Cenab-ı Hak İbrahim peygamberi yakmamış. Sen diyorsun ki benim bulunduğum durum çok ağır abi. Bunun içinden çıkamam. Yok, hiçbir umut yok. Hiçbir sebep yok. Ya sen iyi misin ya? Seni yoktan yaratan Allah, sonsuz güç sahibi olup kainatı, makro ve mikro alemi idare eden Allah sana bir çözüm bulamaz mı? Ya bu dünyada kaç sene yaşayacaksın? Bin sene mi? elli sene sonra toprağın altındasın dostum. Bitecek. Bu dünya fani olduğu halde senin dertlerin nasıl baki olabilir? Eninde sonunda bitecek ve gözlerini açacaksın. İnşallah sabrettiğin için cennet. Ne oldu kafaları yediğin, karalar bağladığın, kafanı duvarlara vurduğun, geçmiyor ya dediğin şey bitti. Sabah oldu, umut geldi, bahar geldi, kış bitti.